Merhaba arkadaşlar, bugün Mount and Blade Warband'ın yeni bir bölümünde daha birlikteyiz. Ee, müziği açtım, inşallah telif hakkı falan bir şey gelmez. Ben yine de tedbirli olayım. Sesi biraz kısayım. Bu benim işime yarar açıkçası. Evet, kayıtlı oyunlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki farklı şeyle gidiyorum. Saatim düştü. İki farklı kayıtla gidiyorum. Neden? Bunda bir sorun olursa bununla devam ederim. Gelecek günlerde arttırırım. Ve diğer bölümde hatırlayacağınız gibi kaydetmeyi unutma, kaydetmeyi unutarak çıktım. Kaydetmeden çıka tıkladım. E işte yanlış okuyunca insan böyle oluyor. Bu kardeşimin. Acaba silsem mi la bunu? Evet, biraz ee, biraz böyle bir kötü olalım. Silelim bunu diyeceğim de yok, kavga çıkar evde. Aa, ben ne yapıyorum ya? Gör, arkadaşlar ya, kafam çok karışık son günlerde işte. Malum T O K falan girdik T O K'a. Ben evet en son şey yapmıştım. Diğer bölümde izledi, izlediyseniz görmüşsünüzdür. En son e, ikinci Beyazıt'tı galiba. Evet, ikinci Beyazıt'ta görevini verecektim ama yoktu. Tabii kaydetmeden çıktığımdan dolayı şey yaptım. Bu bölümde onu buldum. Verdim görevi. Yani siz onu göremediniz. Beyazıt'ı arayacağım yine. İsterseniz... Aa, benim adamlarım kurup bakalım. Arkadaşlar e, şimdi ne yapalım? Bir de daha yani ne yapmamı istiyorsunuz o gün işte dersiniz ki git işte Sarand'e dal, dalar, dalarım işte Vaegir'lara, her yere dalabilirim yani. Her yere yani, açıkça söylüyorum, her yere. Ve bir de arkadaşlar en sonunda hani bir, ben bir şey diyelim diğer bölümde karakter yaratırken bunun ne işe yaradığını bilmiyorum demiştim. O sizin <clears throat> Oo, burada ne oluyor? Dur dur dur. Kim kim kimle kapışıyor, yardım edeceğim. Koş koş koş. Dal bozkırı ya. Dal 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 dal. Yeriz biz onları, yeriz, koş. Yakalayabilir miyiz ki ama yeriz de yemesini. Ee, ben şuraya bir gideyim. Oo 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 oo. Hep aynı hatayı yapıyorum. Yeter, sıkıldım artık ya. Ve fark et. Aha. Ve fark ettiğiniz gibi heyecanımı yendim. Evet, oyun bir takıldı. Ee, benim için herhangi bir göreviniz var mı? Bizde arkadaşlar e, İstanbul şehrinden vergi toplayacağız. Evet. Bu İstanbul'la olan ilişkimizi düşürecek. Ama sonra bir falan ısmarlarız. Bir şey yaparız yani. Şimdi toplamaya başlayalım.
Hmm. Kesinlikle bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü buraya sinirlenebilir değil, kesinlikle sinirlenir yazmalıydılar. Ben ne zaman yapsam o görevi sinirleniyor bana. Yani öyle bir şey. Alak paraları. Ee, neden bahsediyorum arkadaşlar bilmiyorum vallahi. Ha, İspanya maçından bahsedelim mi sizde? Şili ile olan. Ee, bitti İspanya resmen ya. Harbi diyorum, resmen bitti. İspanya diye bir takım yok artık. Arkadaş nasıl adamların Şili'nin defans geçirmiyordu ki bir kere. Çok ama haklarını verelim işte yani. Güzel hücuma çıktılar. Güzel ataklar buldular. Şey de güzel. Niye kay... Aa, askerlere para verdim. Ben de niye para kaybettim diye düşünüyorum. Aa, özellikle de İspanya'nın bir atağında deliriyordum. Adam rövaşatayı çok güzel bir şekilde vurdu. Adam boş kaleye atamadı bildiğiniz. Kaleci de panter gibi çıktı. O nasıl şey oynadığı ligin en çok gol yiyen kalecisi. Aa, bu da Beyazıt. Beyazıt. Şimdi Beyazıt diye diyorum diye kızanlar olmasın. Harbi bak çok kötü bir şeyler oluyor. Yani değişik değişik şeyler yaparım abi. Harbi diyorum bak. Beyazıt dedim diye kızacaklar. Oo, bana verdiğiniz görev hakkında. Evet, görevi tamamladım. Bir deneyelim şansımızı. Bana görevimiz var mı? Ne yapalım arkadaşlar? Paramız var. Önce bir pazar yerine gidelim. Zırh. Zırhım aynı değil ama bütün özellikleri aynı, kafa zırhı. Bir de balta yirmi üç dinar yani. Fazla bir şey değil. Üzerinde yazıyor zaten gördüğünüz gibi şurada satış fiyatı diye. Yani çok önemli şeyler yapmadım. Oo, ne kadarmış? otuz dokuz. Benimki kaç veriyor? yirmi lira. Kaç zırh veriyor bu? on bir. Benimki kırk. Bu ne kadar arkadaşlar? Gördüğünüz gibi iki yüz elli. Üzerinde yazıyor yani. Şimdi vay anam, of, şunu alabilsem var ya. Tek başıma girerim yani böyle bir orduya. Tabii bir şey yapamayacağımdan geri çıkarım. Silah tutacağım. Arkadaşlar gerçekten şu oktan çok sıkıldım. Ya Zülfikar var mı burada? Zülfikar'ın ne olduğunu bilmeyenler için Hazreti Ali'nin kullandığı kılıç bu, bu modda var. Yani tavsiye ederim oynamanızı. Ama yine de size söyleyeyim, Osmanlı'nın askerleri aşırı derecede güçlü. Hele altınlı kılıçlı asker var. Ya ıslık çalamadım, kusura bakmayın ama öyle bir şey yok. Bildiğiniz yani bir tanesini salır yüz yirmi tane o kişiyi hakkı derneği parçalar da gelir böyle. O kadar güç arkadaş, ben hayatımda o kadar güçlü şey görmedim ya. Biraz erzağa ihtiyacımız var mı? Var. O neydi ya? Arkadaş. Ya, no, yap, normalde yapmak da çok sıkıyor yani.
Hileyle yaptım. Arkadaş deli ettiler ortalığı ya. Aa, level attım gelmiş. Şuradan neye vereyim? Zekaya vereyim. Gördüğünüz gibi buraya ikiye döndü. Neye vereyim? Liderlik değil de talimci veremiyorum. Atlı okçuluk vereyim. Aa, binicilik verecektim. Lanet! Binicilik, binicilik, binicilik. Aa, veremiyorum. Niye, ne lazım binicilik için? Ee, ne lazım? Ha, çeviklik lazım. Ben hep onu yanlış yere yukarıya okurum hep. Binicilik geldi mi? Yine gelmedi. Allah bela. Neyse eskiye dön o zaman, yine karizmaya ver. Liderliğe de vereyim. Esir yöntemi vereyim. Esir almak istiyorum ve zil çaldı. Basmayın zile. Basmayın zile, beni deli ettiler bugün arkadaşlar. Şimdi kardeşimin sesi de gelir büyük ihtimalle ama boş verin. Boş verin yani, kardeşim tanırsınız. Üşengeç oyuncu var. Ha. Reklam yaptım, para istiyorum. Reklam yapıyorum. Ah, ne diyeceğimi bilemediğimden böyle saçmalıyorum, kusura bakmayın. Ne yapalım arkadaşlar? Ee, şimdi şuradan notlara basalım. Buradan taraflara basalım. Osmanlı Devleti'ne basalım. Hangi devletle savaş halinde? Svadya kaybedilen toprakları. Evet, Svadya'ya dalalım. Suno şehri. Haritada göster. Hep bunu yaparım. Yerini ne kadar bilsem de bunu yapmaya bayılırım. Sade bunlar var. Ben bunlara dalmak istemiyorum. Suno şehri nerede? Oha, Allah belanı. Ben şimdi hazır yakınken şuraya gideyim. Yağmayı basayım. Bakayım raporlar, karakter. Onur. Bir onur kaybetsem yani bana oradan çıkacak para için bence gayet iyi bir şey. Ben yani savaş halinde yani Osmanlı'nın bir derebeyi olsaydım hiç onuru da kaybedecektim ama ne yapalım, şu anda yapmam lazım. Umarım önümü
Everything has a price, even your life.
para verebilirim. Pekala alayım. Ne de olmasa. Kaç kişiler çok merak ettim. Bir dakika. O o o kaç kişi alır mıyım aslında? Alabilir miyim? Ama çok büyük kayıplar veririm ama alırım. Ver lan paramı geri. Sana buradan bir kafa atarım. Ama arkadaşlar burada müziği gerçekten açmak istiyorum. Çünkü müzik kendisini aşırı derecede bağlı. F bir F iki acayip gaza geliyor. Şimdi bunlar öküz gibi girecekler. F bir F iki, F iki, F bir, F bir, F, F üç lan. F P S düşmesi oldu. F bir, F üç. Bayağı bir düştü ama ha. Normalde altmış F P S'ten aşağı almazdı. Oo! Türklerin gücü adına vur lan pes. Vurun lan. Vurun. Vurun kafirlere. Siz kimden para ana yeniyorlar la. La yeniyor. Esir düştük beyler, bittik. Bu kadar basit işte, bittik. Az önce çıkan ses benden çıktı mı diye hala daha şüphe içindeyim ha. Ben nasıl çıkardım o sesi ya? Yerler şimdi. Arkadaşlar bu oyunda önemli olan şey at. Ya vuracağım ben ona ya. Dur lan. Gel lan buraya. Hülo. Vur kafasına vurun o lan. Bayağı bir kayıp verdik arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bayağı bir kayıp. Polis. Evet, bayağı kayıp verdik. Öyle böyle değil. Ya bana gelsene arkadaşım ya. Evet, o muazzam okçuluk yeteneklerimi konuşturacağım. Kendi... Yok da kendi adamımı vurdum sandım ha. Arkadaşlar resmen on yedi kişi otuz sekiz kişiyi dağıttı be. Ama öyle artistik yapmayacağım ben. Gel lan buraya. Kralınızı keserim lan ben sizin. Gel lan buraya. Ve muazzam yeteneklerimi konuşturuyorum şu an. Kaçma lan. Adama bak ne bloke etti be. Bu çift elli miydi la? Ben onu tek elli diye almıştım. Kalkan alayım. Resmen tek kaldım. Resmen değil, kesinlikle. Yok, tek kalmamışım. Gelin lan. Sıkıyorsun insenize lan hatta. Ulan pezevenk. Ulan gelin lan. Atar atar gidere gider lan. Gel lan. Kendimi fazla kaptırıyorum biraz. Kusura bakmayın ama. Lan lan. Yediler beni ya. on bir dakika olmuş arkadaşlar. Bu videoyu on beş dakika çekeceğim. Neden? Çünkü sonra Traps'ın azizliğine uğruyoruz. yirmi beş dakikalık video geliyor bak. yirmi beş dakika dedim. Allah belamı versin. yirmi beş saniye, yirmi, yirmi sekiz gigabaytlık oyun bana kilitleniyor. Ben onu şey yaparken, renderlarken böyle dilim küfür etmeyeceğim abi. Lan vurmayın. Abi yeneriz diye girdik ya. Ya kimin aklına uydum da kendi aklıma. Allah! Kapıyı vuran kim lan, kapıyı vuran? Şimdi deli falan çıkacak, ben çok pis olacak.
Neyse arkadaşlar, bugünlük yok ama savaşın ortasında bitirmeyeyim ya. Savaş Savaşın ortasında bitirmeyeyim. Video çekiyoruz arkadaşlar. Basmayın kapıya. Aha öldüm, budur. Ya! Kusura bakmayın, kapıya bakmak zorunda kaldım. Ve böyle mal gibi de kaldık. Al. Baba böyle ki. Arkadaşlar çok heyecanlı çekiyorum, kusura bakmayın. Esir de alındık. Bu da bize Allah'tan sığınağa bırakmadılar. Yoksa ömrü iflahımız kaçamaz. Umarım az bir şeydir la video. Bırakın beni, ben kaçayım. Tamam, devam. Oh tamam arkadaşlar, fazla bir para gitmemiş. Şimdi ben bir yerde bir dinlenmem lazım. Nerede? Arkadaşlar gelin bu videoyu da yirmi dakika yapalım. Burada biraz. Lan. Ha yanlış değil. Laptop'un tuşuna bas. Evet arkadaşlar, laptopla oynuyorum. Markası Casper Nirvana. Ama bu, affedersiniz ama yanlışlıkla bir şey diyecektim. yüzde yüz. Tamam. Ben şimdi gidiyorum. Hangi köyü yağmalayacaktım var? Arkadaşlar size tek köy yağmalamamanın, neden tek başınıza köy yağmalamayacağınızın anlatacağım. Evet. Ayrıl. Allah sizi bildiği gibi etsin. Şurada bu. Önce bir umut bitsin de şehirden ayrıldı. Burada C T sekiz.
You better not be a manhunter.
Sana kim dedi lan? Ya arkadaşlar esir üstüne esir ya. Ya yeter ama ha. Aklın aklımı sikeyim ben. Burada bekleyeceğim. Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar hadi hızlı gelin hadi. Bütün gün sizi mi bekleyeceğim lan? Sinirlendim şu anda. Bayağı sinirlendim. Neden? Aa müzik çalıyor. Hoşuma gidiyor bu müzik arkadaşlar. Hem de aşırı derecede hoşuma gidiyor. Şimdi siyaseti hani arkadaşlar videoyu izlemişsiniz, bir kadın bağırıyordu. Ah partili, ah partili. Gelin. Baban ailesi. Çevir, oku al. Ana okuma almışlar. Ya biliyordum ben ya. Mal gibi de kontrol etmeden girdik ya. İn aşağı. Sen değil.
Arkadaşlar yani Mount and Blade trollüğünü oynayayım diyorsunuz. Hani böyle hileyi vur, bütün haritayı ele geçirir. Oh diyorsanız onu da yaparım. Hem de gayet memnun. Lan git. Bak kaçıyor bak bak. Ne oldu, yemedi mi? Şşş. Arkadaki hala daha taş atıyor. Bu, buradan bayağı bir nam da kazanırız umarım. Ben şunu yakalayayım ya. Arkadaşlar oyunda hızlı koşma gibi bir şey olsa ne kadar güzel olurdu değil mi ya? Bir de hani bazıları böyle şey yapıyor ya. Nasıl desem. Tam videoyu çekiyor böyle, tamam. Tam on beş saniye şeyi de ekliyor. Sanki hesaplıyor adam. Özel özeni özeni hesaplıyor da şey yapıyor. Tam on beş dakika böyle. Tam otuz dakika. Nasıl yapıyorlar ben böyle sanki adam matematik dehası. Nerede lan bu kaçan? Ha gelmişiz la. on dört benim siteden on dört. Al bunu. Sonra bana bir ok lazım ya. Onu unutmayayım. Ya erzağı da almışlar ya. Şimdilik taş atarız. Ya böyle şeyler yapmasınlar ya. Bu oyunun en sevmediğim özelliği bak. Abartısız söylüyorum. Ayrı ben burada şey bekliyorum bak. Size bir sır vereceğim. Gelin hadi. Arkadaşlar C T R L T'ye basarsanız böyle basamadım galiba. C T R L T'ydi galiba. Evet. Evet. Mal mıyım ben? Harbi arada şüphe ediyorum yani. Neden C T R L T yaptım? Aha. Beni böyle öncelikle ben şu köyde bir ilişkimi düzelteyim. Ne düzelteceğim ya, bulun. Erzak vermeye zorla, devam et. Şimdi bana karşı çıkacaklar. Ben de bunlara bir vuracağım. Ana. Bir dakika. Taş yok mu taş? Taş atarım lan size. Arkadaşlar yalnız burada bayağı bir kişiyle kapışacağız. Büyük ihtimalle dayak yiyeceğiz. Yerim lan baltasını.
Arkadaşlar bu köylüler çabuk tırsan adamlar. Yani siz o yirmi tane öldürseniz rahat kaçarlar yani. Bunları öldürmek de sanki kralsınız da şeye dalıyormuşsunuz gibi. Bozkır'a gidip oynuyor. Sıkıştım köşeye, bravo bana yani. Ulan bayağı cesur çıktı la bunlar. Normalde bir şeye daldım Sarranik köyüne. Dört kişi mi ne öldürdüm, bir baktım hepsi arkasına bile bakmadan kaçıyorlar. Tabii sen bir kişi elli kişisin, bir kişiye para verir misin? Gelin. Siz satırlarla dalarsınız. Sen vururlar, sen vurursun, dikiş atarlar. Tur abinin sözü. Allah! Kaç! Şaka yaptım lan, ne kaçacağım. Umarım arkadaşlar muhabbetim hoşuna, hoşunuza, hoşunuza gidiyordur. Konuşturmadınız. Ya bir, ya bir defolun gidin lan. Arkadaş kaç kişi öldürdüm? Rahat bir elli kişiyi yap, yedim burada ya. Köy nüfusunu harcadım burada. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar canım azalınca at alıp da devam edeceğim. Çünkü at size ekstra zırh sağlıyor. Şimdi bu kadar kişi ölürsem olmaz ama. Ne? Ne taş atıyorsunuz lan? İnşallah. Ya öf yine ya bak istemeden ettim ya. Çok duyuyorum ama ne yapayım ya. Sokakta falan çok duyuyorum. Yok etmeye niyetim yok. Hop vur. Ve aa, arkadaşlar size geçen bölüm girerken adını söylemeyi unuttum. Şimdi kim ne diyecek, ne yapayım ben senin adını. Videomu izleyeceksen adını da bileceksin arkadaş. Adım Murat. Haha. Çok güzel. Çok şu anda çok aşırı gaza geldim. yirmi dakika video olmuş. Of ya, kendimi çok kaptırıyorum arada oynuyor biliyor musunuz ya. Elimden gelse otuz dakika çekeceğim de. Nerede ya? Gel lan buraya. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Adamı göremiyorum. Oha, daha kaç kişi var lan? Bir kişi varmış.
Umarım kral gelmez. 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 Şu anda deli oldum. Aha tamam devam. Ah şimdi gelse de şunlara bak. Uf arkadaşlar, paraya para demiyoruz. Neyse bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada şey yani her iki günde bir video atmayı düşünüyorum. Neden? Kardeşim de video çekiyor yani ona da hak verelim. Ee, o yüzden iki günde bir videolarım gelecek. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla neyse şuradaki yemekleri de alayım. Sonra kapatayım ya. Hiç, beni bıraksanız size aralıksız dört saat video çekerim. Harbi diyorum ha. Abarttım biraz, dört saat falan çekemem. Bilgisayar çöker. İmkansız çekemem. Koy. Koy. Evet. Geri dön. Karakter bir de kendimizi level atlattıralım. Buna verelim. Bir daha verelim. Bir daha verelim. Liderlik açıldı. Bu çok süper bir şey. Binicilik hala da açılmadı. Atletizme vererek şu sıfır bir yapak. Ve buradan hepsini bir tek elde şey yapak. Devamında buna. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta kaydederek çıkayım. Beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla.